Neredeyse bitti. Bu kristal şehrin tüm enerjisini koruyacak. Her şey yolundaydı. Ama a küçük bir dikkatsizlik büyük bir karanlığa yol açtı. Enerji sistemimiz çöktü. Kristal sönüyor, yani tüm verilerimizi kaybetmek üzereyiz.
Haydi arkadaşlar, Reno'nun bu yolu açması için hangi özelliğini kullanması gerekiyor? Karar sizin. Yol açıldı. Yani artık jeneratöre ulaşabiliriz.
Olamaz. Çok karmaşık. Hafızam bana oyun oynuyor. Pixie çok heyecanlı, yani odaklanamıyor. Renklerin sırasını hatırlayıp ona yardım edebilir misin?
Yaşasın. Tam isabet. Enerji akmaya başladı ama jeneratörün tamamen uyanması için hala son bir adımımız var.
Korku her şeyi unutturabilir ama sakin kalmak zihni güçlendirir.
Zeka ve dikkat birleşti, enerji yola çıktı. Yani artık jeneratörü ateşlemek için hazırız.
Başardık! Senin zihin gücün sayesinde verilerimizi kurtardık.